Ya yaramaz. Yaramaz. Çok da tatlısın ha. Çok bal kafasın. Evet, vukuatlı bir çocukla <laughs> beraberiz. Getiren kişi inanılmaz şikayetçiydi ondan çünkü e, güvercin bakan biriymiş. Bir kümesi varmış. Böyle çok güzel takla atan mardinler falan, bangolar besliyormuş. Ve bu gitmiş kümesten kuşları çalıp yemiş maalesef. Ee, ondan sonra onu yani kuşları yiyor diye uzaklaştırmaya çalışmışlar. Tabii kaçmamış. Her gün bir kuş daha yemeye devam ederek toplam kaç kuş yemiş biliyor musun? dokuz kuşunu yemiş adam. Parça parça dokuz kuş. dokuz tane güvercini yemiş. Bir de yakalayıp yiyor yani, avcı.
Yetişkin güvercin.
Evet, sadece öldürmüyor, yiyor. Zaten bu şişkonun teki. Ondan sonra böyle olmayacak demişler, ona aile bulmuşlar, sahiplendirmişler. Ee, bu sefer evden kaçmış. Evde durmak istemiyor. İnanılmaz özgürlükçü bir çocuk. Tam bir avcı. En son demişler ki bu düzelmeyecek, biz bunu kısırlaştıralım. O yüzden getirdiler. Sünnet olmaya geldin yani. Kısırlaştırmaya geldi, gönderdiler seni. Çünkü bir de çok kavga ediyormuş. Bu arada elime var ya bir sürü yara geliyor. İnanılmaz kavgacı. Ee, kapının önündeki kedileri dövmeye başlamış sonra. Bir de büyük, heybetli. Tamamen vukuat ya, tamamen yaramazlıktan ibaret bir kedi. <laughs> Nereye gidiyorsun ya buraya? Ama bir taraftan da çok insancıl. Yiyeceğim, ısıracağım şimdi seni. Deli seni. Tabii kısır olmadıkları zaman gerçekten çok kavgacı oluyorlar. Şimdi muayenelerini gerçekleştireceğiz ki çok sağlıklı gözüküyor. Ama çok piresi var ya, onu bir damla falan yaparız şimdi.
Abi Tosun Toraman ya.
Elime bir sürü pire yumurtası geldi. Gel bir dinleyelim bakalım seni. Sonra seni ameliyat edeceğiz.
Tamam seveyim. Dur dur.
Kaçacak yoksa. Ey maşallah sana. Bana ağzını kocaman açar mısın? Dön böyle bana arkanı. Bir bakayım. Bakmayayım mı? Sakın bana da saldırma, tamam mı, kuşlara saldırdığın gibi. İnatçı ya. Durur musun? Durur musun? Şebek. Kedi, seni sanki daha önceden tanıyormuşum gibi bir his var içimde. Acayip yani.
Bu bizim olsun ya.
Sanki her gün benimle berabermişsin gibi şu anda. Uuu, çok çişin var senin. Çişini yapamadın mı? Maşallah. Şu burnundaki lekelere bakar mısın? Allah'ım işaretlerini yesinler. Bal kafa. Çok iyi yürekli ya. Çok acayip bir kedi. Evet, bir iç parazit dış parazit damlası yapacağım ona.
Bakalım.
Duruşa bak, hiç kaçmaya bile çalışmadı. Az önce kafeste gelirken çok bağırıyordu, çok ağlıyordu. Ben dedim herhalde çok saldırgan.
Ben de öyle sandım da çıkarınca kafasını uzatıyor. Sevdi beni.
Melek gibi çıktı. Çift etkili damla yapacağım ona ben. Şimdi genel durumu iyi duruyor. Ee, anestezi alacağı için, yani sağlıklı olması bizim için çok önemli. Ee, o yüzden bir iki gün daha gözlemleyeceğiz onu. Sonra da bir ameliyat planlayacağız. Tamam mı? Bir vitamin iğnesi de yapalım ona tabii. Bu arada güçlenmiş olsun. Gel bakalım bir damlanı yapalım önce. Bekle. Dur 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 azıcık da buraya. Pirelere bak, zıplamaya başladı hemen. Tamam, örtelim. Ha, deli. Deli seni. İğne hazırladın mı? Alayım iğnesini de. Bu kas içi abicim kızabilir. Bence eldiven tak. Of. Oh. Kafa masajı. Çok güçlü çünkü. Çizerse tırnaklar da çok uzun. Paramparça eder valla.
Aa, gel bizi bu.
Ama damla yaptım ya, enseye denk getirmeden tut. Biraz erken yaptık damlayı. Şuraya bak, her yer pire yumurtası. Dön bakayım böyle. Hemen bir küçük iğne, tamam mı? Aferin sana be.
Oh, yine geri gelmiş ipne.
Hiç karşı da koymadı ya.
Ya bak.
Sen bir meleksin ha. Yemek yedi değil mi?
Yedi yedi, çok iştahlı, her şeyi yemek istiyor. Ama kuş
Muzur. Biz dışarıdan bir kedi gelince hemen dayanamıyoruz. Direkt yemeği veriyoruz. Açtır belki diye. Ya onlar da hiç reddetmiyor. Yaş mamayı buldu mu götürüyorlar. Oh bak kafa. Koca bıyık. Belki aile buluruz sana. Evden kaçıyormuşsun ama nasıl olacak? Bazı kediler sevmiyorlar evde durmayı. Mesela bizim Çakır da öyle. Onu bir yere kapattığın zaman ne yemek yiyor ne su içiyor. Hayata küsüyor çocuk. Bu da sanırım öyle.
kapıdan içeri girmiyor.
Girmiyor. Hiç içeri de girmiyor. Sen sürekli sevgi mi istiyorsun? Ha? Yiyeceğim, ısıracağım seni. Sen bu sevgi doluluğunu nasıl kuş avladın ben inanamıyorum. Ki seni karıştırıyorlar mı acaba başka kedilerle? Ha? Yaptın mı? Ha. Oy güzellik. <laughs> Tamam, bir iki gün misafir edeceğiz sonra sonra ameliyat. Hadi bakalım. Koş aşağıya, tamam mı? Güzelce dinlen, güzelce yemeğini ye. Bolca sevsinler seni orada. Evet. Evet. Alabilirsin abiciğim. Avcı çocuk ne haber ya? Nasılsın bugün? Bakayım sana. Vay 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 vay. Biz operasyon olduk. Ameliyat olduk. Kısırlaştık. Evet, bakayım yarana da. Aa, çok güzel olmuş. Evet, iyileşmişsin. Müthiş gözüküyorsun gerçekten. Bir kontrollerimizi yapalım.
İyi misin? Hormonların dengelendi mi? Belki daha az kavga edersin artık ha? Allah'ım burna bak burnu. Yakışıklım benim. Tarayayım mı seni biraz? Tamam peki. Bakayım seviyor musun taranmayı? Gel. Ha.
<laughs> İlk defa tarak yiyorum.
Dur. Çocuğum dur, tarağı öyle yapılmaz. Dön arkanı bana.
Tamam ben seviyorum seni, gel.
Ha. Hı, sevilmek istiyorsun ya, işte bu tarak seviyor seni, gördün mü? Oo. Ben geçen gün taradım onu diğer tarakla ama bununla değil. Bir şey demiyor, seviyor. Sen izinliydin o gün.
<laughs>
Ecrin'le taradık onu değil mi?
Tam tosun ya, pehlivan.
Ha, tosunum benim. Oh. Oh. Hı, çok yakışıklı olacaksın ya. Evet, dur bakayım şöyle. Ha. Çok tüy döküyor. Yani hem çok fazla sevilmemiş dışarılarda. Hı. Oh. Aferin sana.
Hani yemek yok mu?
Yemek vereceğiz ya, yemeksiz olur mu? Gel bakalım. Evet, buyurun efendim.
Kendi
Yavaş yavaş şişko. Biraz daha vereyim dur.
Sildi süpürdü.
Canını okudu yemeğin ya. Oy maşallah sana. Çok güzel yürekli bir kedi. Aferin sana. Aferin benim aşkıma. Ha. Bravo. Evet, bugün taburcu edeceğiz onu. Sıkıldın değil mi kafeste? Çok sıkıldın biliyorum. Kurtuldun ama. Kurtulacaksın şimdi. Yaraları falan tamamen iyileşti. Çok güzel oldu. Şimdi tabii daha az kavga edecek, daha az problem çıkaracak. Ee, kendine zarar vermeyecek daha fazla. Belki insanların kümesine de dadanmaz. Daha fazla kuş da avlamaz diye umuyoruz bakalım. Hı?
Ama parlıyor ya.
Evet. Alacaklar seni birazdan. Evet, geliyorlar. Özleyeceksin beni. Ha, aferin sana, tamam. <laughs>